on üç Nisan Çarşamba günü sevgili takipçilerim, güzel ailem. Evet e, sevgili koçlar, biraz inatçı ve maddi konularda kendinizi fazlasıyla zora, zora sokabilirsiniz ve planladığınız şekilde hızlı kararlar verip enerjinizi biraz daha parasal anlamda zora sokacağınız, acele etmiyorsunuz hiçbir noktada. İşinizle ilgili hafızanızı güçlendirmek, yeni ortamlarda yeni çevre, yeni oluşum yapmak istiyorsanız çarşamba günü sizin için gayet uygun. Ama duygusal olarak e, öğleden sonra çok fazla duygularınız yoğun olacağı için bu sosyal medya ağlarında yakın dostlarınız, yakın çevrenizdeki mesajlaşmalar, geçmişinizle ilgili heyecan duyacağınız konular ve geçmiş ilişkinizin hareket etmesine yardımcı olacak. Yeni iş arayanlar için de e, Cuma günü hayırlı bir evre. Bu ara görüşmeleriniz Cuma günü hayırlı olmuş olacak. Yalnız aile içerisindeki tartışma, konuşmalar biraz daha alaycı olabilir ve ailenize gereksiz kırılmalar yaşayabilirsiniz. Evli olanlarda da evdeki badana boyana, boya rüzgarı ve temizlik enerjisi çok yoğun, aman uzak durun. Sevgili boğalar, on üç Nisan Çarşamba günü özellikle abone olmayı unutmuyorsunuz. İnatçı yapınız ve belirle, belirleşecek yeni fikirler ve kendinizden hayata dair ödün vermemek, daha büyük başarınızı kimseyle paylaşmak istemeyebilir ve kendinizi planlı ve programlı şekilde hayatınızı sağlamak isteyeceksiniz. Ekip arkadaşlarınızdaki yaşanan krizleri çok sağlıklı bir şekilde önleyeceksiniz. Bu arada taşınma, iş taşınmaları söz konusu olabilir. E, parasal konuda hani bazen sıkışırız ya bir fanusun içerisinde. Bu fanus noktalarımız yoğun olabilir. Etrafa bu konuda tepkisel, tepkisel tavırlar sergileyebilirsiniz. Para finansınızı düzenlemeniz lazım. Uzun süredir de satmaya çalıştığınız bir malınız, toprağınızla ilgili de güzel bir anlaşma borçlarınızı da rahatlatacak ama hemen o gün olmayacak. Anlaşmalar gerçekleşecek gözüküyor. Yeni aşk arayanlar için renklilik var. Sevgili ikizler, e, Kendi, e, çarşamba günü düşündüğünüz her şey tak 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 hem sanki karşı tarafı etkileyici hem çevreyi etkileyici ve hiç plansız şekilde etraftaki dostluğu pekiştireceğiniz bir enerji içerisindesiniz. Yakın arkadaşlarınız, iş çevrenizdeki insanlarla planlı işbirliği içerisinde olacağınız birçok şeyde başarı odaklanacağınız gözüküyor. Yalnız bulunduğunuz noktada yer değiştirmek ve yöneticimle konuşayım ya da farklı bir alan istiyorum diyorsanız tam zamanı hiç kaçırmayın. İdealist bir gün. O yapacağınız süreç sizin konumunuzla ilgili gitmeniz gereken noktayı belirleyecek. Yakın bir dostunuzun sağlık problemiyle mücadele edebilir. Ona destek verebilirsiniz. Uzun süredir de e, şöyle söyleyeceğim, eğitim konularında eksik gördüğünüz noktaları ya da kurs almak, kurs eğitimlerine katılmak, enerjinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Sizin de bu ara basur probleminiz ya da üreme organlarınızla sağlık probleminiz olabilir. İhmal etmeyin. Sevgili yengeçler, şartları biraz daha zorlayacağımız bir gün. Başarınıza ulaşmanız için biraz daha dikkatli ve kontrollü olmanız lazım.
Bazı sebepsiz çıkacak sonuçlardan sakın etki altında olmayın. Çünkü bu iş sizin şartlarınızda devam edecek. Size zarar gelmeyecek. Ani fikir değişiklikleriniz olabilir. Kafanızı oradan oraya, oradan oraya atlayabilirsiniz ama başarı sizin önünüze engel olmayacak. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu ara ortaklı fikir ya da ortaklı işler, sosyal medyada yapmak istediğiniz fikirleriniz olabilir. Bunu hayata geçirmeniz gerekiyor. Mesela devlet memurluk sınavınız varsa buna adapte olun. Çünkü bu konuda artık sabit bir iş alanı istiyorsunuz ve kendinizi sağlam bir alanda istiyorsunuz. Bunu başaracaksınız. Evde eşyanız kaybolabilir, bir yer e, takside e, paranızı unutabilirsiniz, altınızı kaybedebilirsiniz. Dikkatli olmanız lazım. Kafa çok meşgul olduğu için böyle nefes alamayacağınız bir gün yaşayacaksınız. Ee, öğleden sonra geçeceğiniz toplantılar olumlu ve keyifli olacak. Akşamüstü yakın bir dostunuza iftara gidebilirsiniz. Ağız tadında olsun. Sevgili aslanlar, içsel sıkıntınız, ay başıma bir iş gelecek. Ailenizle alakalı bazı sorunlar sizin canınızı sıkabilir ve işle ilgili odaklanmanız gereken noktalar ve özellikle devlette çalışan bazı kurumlarda, özellikle vergi, polis, asker kurumlarında çalışan değerli aslanlar için bu ara e, özgüven eksikliği olabilir ve burada işinizle alakalı aksilikler yaşatabilirler. Dikkatli olmanızı, enerjiniz ve fikrinizi doğru kullanmanız lazım. Son zamanlarda cevapsız kalan sorularınız, dostlarınız, yakın çevrenizle ilgili eksik gördüğünüz diyalog, yumuşama ve kendinizi doğru ifade edeceksiniz ve karşı tarafın yanlış anlama, anladıklarınızı, anladıklarını düşünüp kendinizi doğru ifade edeceksiniz. Yalnız E, ailenize ait bir toprak konusu, köy, köyünüzde varsa köy, hani muhtar ya da ne bileyim devlet o malınıza el koymuş olabilir. Bununla ilgili başvurular yapmadığınız takdirde toprağınızı kaydı, kaybetme ihtimaliniz çok yüksek. Bir de uzun süredir çözülmesi gereken beklediğiniz bir tapunuzla ilgili evrağınız temiz gelecek. Sevgili Başaklar, çalışma ortamınızdaki kişilerin sizin fikirlerinize olağanüstü saygı duyması dikkatinizi çekse de siz geleneksel tutumunuz, yani siz ben ne istiyorsam bunu yaparım enerjiniz çevredeki insanları zorlayabilir. Siz de zorlayıcı tavrınızdan karşı tarafa gerginlikler yaşanabilir. O yüzden evet, çekiciliğiniz, söz ifadeniz çok güzel olabilir ama kırıcı olabilirsiniz. Daha sakin geçirin. Öğleden sonra biraz alışveriş ruhu, yeni bir şeyler almak, ayakkabı ya da spor çantası ya da bu tarz meraklarınız olabilir. Bu ara öğleden sonra alışveriş enerjiniz yüksek. Ödemelerinizle alakalı biriktirdiğiniz parayı ilk önce ödemelerinizi yapın. Kalanla eğer e, bir şeyler almak istiyorsanız iyi olacağını düşünüyorum. Annenizin diz ve kemiklerle ilgili sorun olabilir ya da ablanızın. Bunu bir doktora götürmenizi öneriyorum. Uzun süredir de hayal ettiğiniz bir seyahat bileti elinizde. Şimdiden o yolculuğu hayalle bekliyorsunuz. Hayırlı olsun. Sevgili teraziler, sosyal ilişkiler duygusal sorun, sorunları katabilir. Yani sosyal ilişkilerinizdeki insanlarla daha duygusal sorunları soru, Yani şöyle diyeyim. Duygusallık yüzünden sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınız sizi yanlış anlayabilir. Saçma sapan isteklerden duygusal yönünüz ağır olduğu için e, sanki incinebilirsiniz. Bulunduğunuz ortamda daha dikkatli ve daha kontrollü olmanız ve insanların tavır ve edalarını doğru kontrol etmeniz lazım. Bu yüzden yakın arkadaşlarınızla tartışma, kavga, gürültü dostluğunuzun bitirmesine maruz kalabilir. İşinizle alakalı da uzun süredir planladığınız noktanın başarısı var. Bazı konular iptal olsa da o planladığınız konuda iptal gibi bir durum değil. Hatta yerinizde gerekten, gereken ödülü konumunuzun da vermesini bekliyorsunuz. Üst düzey kurumlarınızın biraz daha vakti var ama hak ettiğiniz değeri, hak ettiğiniz oluşumu yaşayacaksınız. Bir de e, aile içerisinde özel hayatınızla ilgili sorunları çözmeniz lazım. İlişkinizle alakalı her geçen gün ters gidiyor. Sevgili akrepler, içsel dünyanız mükemmel ilerliyor. Birçok iş acayip şekilde hızlı şekilde çözümleniyor. Etrafınızda yeni o, o, yeni işler, yeni oluşumlar, maddi manevi duygularınızın arttıkça planladığınız her şey e, sezgilerinizle güzel yola doğru gidiyor. Bence olaylara farklı açıdan bakmak size mutluluk ve keyif verecek. Artış yöneticiniz ya da ekip arkadaşlarınızı yanlış tanıdığınız için kendinizi de suçlayabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar büyük başarılar var. Yeni iş, yeni kurum, yeni oluşum size şans getirecek. Parasal evrede yaşadığınız krizleri düzeltmek için çok doğru bir gün. Bu ara kredi kartınız çalınabilir. Cep telefonu, kredi kartı yani e, dijital alanlarda para konularımıza biraz daha dikkat etmemiz lazım. Belki para kaybı yaşayabilirsiniz. Dijital bir paraya yatırdıysanız bunları ihmal etmeyelim. Son zamanlarda da ailenize ait çözülmesi gereken evraklarla ilgili avukatınızla konuşmanız lazım. Sevgili yaylar, etrafınızdaki insanlar, çevrenizdeki insanlarla ters duruma gibi ters düşme durumunuz var. Konuşma, ifadeler biraz yanlış anlamamıza e, sebep olacak. Bu da çok yoğun bir iş temposu ve çok yoğun geçecek e, iş alanınızın verdiği bir e, oluşumla alakalı. Takdir görmek istiyorsunuz. E, olumlu sonuçlarla iş alanınızdaki insanların mutlu olmasını istiyorsunuz. Sağlam yeni projelerde yer almak istiyorsunuz. Kalıcı fikirler, kalıcı dostluklarda kurmak istiyorsunuz ama mümkün olduğu kadar para dengenizle ilgili, iş parası, iş çevrenizdeki almanız gereken haklarla ilgili hep haksızlığa uğradığınız için biraz daha kalbiniz iş yerine kırgın olma ihtimali çok yüksek. Yeni işe girmek, yeni iş bekleyenler için de mucize kapılar açılacak. Mümkün olduğu kadar etrafı doğru noktada görmeniz gerekiyor. Sağlık olarak belki orta kulak iltihabımız biraz canımızı sıkabilir. Bir de dile, Fransızca, Almanca eğitimi düşünenler için güzel fırsat var. Sevgili oğlaklar, yeni iş oluşumları için güzel fırsatlarınız var. Düşünceleriniz etraftaki ekip arkadaşlarınıza, bulunduğunuz iş çevrenizdeki insanlarla birlikte sağlayacağınız sağlam işler yapacağız. Evraklar, araştırmalar, yeni hizmet, yeni oluşumlar size birçok konuda bilgi sağlayacak. İç yüzünüz gülecek, ruh yüzünüz gülecek, kolay halledebileceğiniz bir gün. Ama yakın dostlarımız ve yakın bir ortaklı iş düşünceniz varsa, mesela organize işler, organize suçlar, organize işler içerisindeyseniz biraz krizler olabilir. Mesela düğünle alakalı işler yapıyorsanız, takı, tasarım işleriyle güzel başarılar var ama düğün, organizasyon işlerde bazı krizler çıkabilir. Yanlış anlaşılmalar, iptal olmalar canınızı sıksın istemiyorum. Bu ara e, yazmak, e, global hani blog yazarıysanız büyük başarılarınız var. Kitap yazmak istiyorsanız da tam zamanı, bence kendinize iyilik yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Sevgili kovalar, aile içerisindeki sorunları oldukça yoğun, onların sorunlarına dokunmak, onlarla vakit geçirmek, onları anlamaya çalışacağınız bir gün içerisinde olacak. Özellikle genç aile bireyleri ne sesleniyorum. Çocuklarınızla ilgili iletişimi doğru yapmanız lazım. Onların sorun kaynaklarına inmeniz lazım. Hemen pes edip onları kenara itiyorsunuz. Lütfen onlar sizi size örnek alacaklar. Mümkün olduğu kadar kalp kırmadan toparlamanız gerekiyor. Ve özellikle çocuklarınızın yanında eşinize ya da anne, anneye bağırılmasını uygun görmüyorum. Yeni iş kurmak, yeni oluşum yapmak isteyen sevgili kovalar için güzel bir fırsat var. Geçmiş ilişkinizle ilgili de sosyal medyadan takip etmeyi bırakmanız gerekiyor. Artık takıntı haline geldiniz. Yeni ilişkileri görürseniz size mutluluk getirecek ama siz eskide kaldınız. Bu arada nişanlanmayı düşünen çiftlerde biraz e, alışveriş konusunda abartılar var. Aileler bu konuda huzursuz. Mümkün olduğu kadar bu dengeyi kuralım. Sevgili balıklar, finans konularını gündemde, e, yani finans konularınız gündemde olacak. Paranız kazanç almaya, e, kazanç oluşturmaya çalışacaksınız. Farklı oluşumlar alıp farklı oluşumlar yapmaya çalışacaksınız. Bence şu an bulunduğu toprak alın, ev alın ama dijital alandaki paralar, paralarınızı bir an önce toprağa yatırım yapın. Zararlı gözükeceksiniz. Çevrenizde çok yakın bir dostunuza sürpriz yapmak isteyebilir. Onunla vakit geçirmek isteyebilir. Kırgın do- kırıldığınız bir dostunuzu arayıp onun kalbini tamir edeceksiniz. Bu arada çalışma hayatınızda özellikle ekip ya da bulunduğunuz e, dışarıdaki ekip arkadaşlarınızla düzenli, keyifli ve inanılmaz güzel değişimler yaşayıp kendi enerjimizi, rüzgarımızı doğru noktada ifade edeceğiz ve karışık dönemler, pürüzlü dönemler geride kalacak. Bize ait, bizimle ilgili planladığımız birçok nokta hayırlı ve aydınlık bir şekilde olacak. Siz sadece kendi içinizdeki korkularınızı, enerjinizi geride tutmanız lazım. Hayatınızdaki eksik gördüğünüz ve problem gördüğünüz birçok şey artık geride kalmış olacak. Bu hafta böyle geçti. Perşembe günü neler olacak? Devamını dinleyebilirsiniz. Mutlu kalın.